Piyasalara da bakıp devam edelim. Dolar sabah saatlerinde 2022 senesinin zirvesini gördü. Kübra Demir'e gideceğiz şimdi. Dövizde son durum ne? Altını da tabii ilaveten söylersen çok iyi olur Kübra.
Serap Belet, geçtiğimiz hafta Merkez Bankası'nın faiz indirmesiyle birlikte uzun süre 17.90 kuruş civarında seyreden dolar 18 lirayı geçmişti ve bugünlerde de yeni bir zirveye tanıklık etti. Yeni bir zirveye ev sahipliği yaptı dolar. Şu dakikalarda kapalı çarşıda dolar 18.22'den işlem görüyor. Satış fiyatı şu anda kapalı çarşıda doların 18.22, tarihi bir zirve dedik. 2022 yılının en yüksek rakamına şu anda ulaşmış durumda dolar. Tabii bunun sebebine bakacak olursak Amerika Merkez Bankası Powell'ın bugün açıklaması beklenen konuşmaya ilişkin, bugün yapacağı konuşmaya ilişkin dolar uluslararası piyasalarda değer kazanmaya devam ediyor. İşte onun öncesinde de doların fiyatı 18 lira 22 kuruşa çıkmış durumda. Euro'ya bakacak olursak Euro aslında uzun süredir 18 lira civarındaydı. Euro'da yukarı yönlü bir artış var ama bu artış çok şiddetli değil. Hafif bir yükseliş var. Euro ise 18.20'den işlem görüyor. Euro dolara bakacak olursak da doların daha da yüksek olduğunu belirtmemiz lazım. İkisi arasındaki değer de birin altına düşmüş durumda Euro ve doları kıyaslayacak olursak. Dolarda durum bu. Altına da bakalım, hiç şüphesiz ki piyasalar demişken altından da bahsetmek gerekiyor. Altında da yukarı yönlü bir yükseliş var ama zaman zaman yukarı çıkan altın zaman zaman da aşağı iniyor değer olarak. Şu anda kapalı çarşıda gram altın 1033 liradan işlem görüyor. Önceki gün sert bir düşüş yaşanmıştı altında ama bugün yine yukarı yönlü seyrini altın devam ettiriyor. Gram altın 1333 liradan işlem görürken çeyrek altın 1685 lira, yarım altın 3355 lira, at altın ise 6890 liradan işlem görüyor. Emre Altun'la birlikte kapalı çarşıdaydık. Piyasanın nabzına baktık. Dolar 2022 yılının zirvesine ulaştı demiştik. Şu anda kapalı çarşıda dolar 18.22'den işlem görüyor Serap Belet.
Kübra Demir çok teşekkürler.